Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle at zarını kur şehrinin oyununa bakacağız. Oynayacağız. Arkadaşlar oyun bildiğiniz Monopoly gibi bir şey. Yani şimdi ilk böyle bir yer var burada. Burası lobiniz. Buradan kanal değiştirebiliyorsunuz. İşte burada bunlar neyse artık 30 milyon falan yazıyor altın. Ben şu an gümüş kümeye çıkmışım. Bronz küme var. Bronzdan başlıyorsunuz falan herhalde. VIP küme falan var. Bir de serbest kanal. Bunlar böyle. Bu olayı tam bilmiyorum. Nasıl gümüşe çıktığımı da onu da bilmiyorum. Böyle Facebook'tan bağladığınız zaman arkadaşlar şöyle Facebook fotoğrafınız çıkıyor. Ve oyuna ilk başladığınızda arkadaşlar kullanıcı adınızı seçiyorsunuz. Öncelikle arkadaşlar market yerinin eşya dükkanından başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada zarlar var. Zarlar önemli gerçekten. İşte aksesuar var. Karakterler için aksesuar. Mesela bende bir aksesuar var. Dev diye. Altında böyle biraz yetenek arttırıyor. Karakterleri göstereyim. Pardon. Şimdi gördüğünüz oyuna başlarken bir karakter seçiyorsunuz ve bunlar normal, unique var, bir de efsane var benim gördüklerim. Özel kart var mı onu bilmiyorum. Benim kullandığım, bakın şurada özellikleri var. Mesela Vegas şansı olsun, vergi falan. Bunlar ender olduğu için bu bana daha böyle ortalama gibi geldi ve ben bunu kullandım. Böyle işte seviye olayını nasıl atlattığını çift atışsız da şansı arttırır, vergi indirimi, şans artışı, çift zarat yükseltir, indirim, %2 indirim al falan filan. Inter Milan. Burada da benim bir sürü karakterim var ha. İlk ben şunu seçmiştim. İşte ilk seçtiğiniz arkadaşlar böyle yetenekleri 2, 2, 3, 11 gibi falan oluyor. Paketten açtığınızda mesela böyle çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi bunların ikisi de aynı seviye.
Ondan sonra sınıf geliştirme var. Burada işte bu iki beyazı koyunca efsanevi kart elde ediyorsunuz. Şimdi bilgilerim burada, çip, dolum, joy para var gene oyunda. Sonuçta Joy Game oyunu. Burada eşyalarım var. Burada benim zarlar var. Aslında burada göstermek için fazla bir şey yok yani gösterecek. Aksesuara girdik gene. Buradan karakter kazanmak istiyorsanız arkadaşlar bakın. Burada benim 78 milyon çipim var. Bu 77 milyon. Mesela kart paketi alabilirim. Mesela bu çok ucuz ama arasında ender, nadir ve normal, nadir ve eşsiz çıkabiliyormuş. Bundan da nadir, eşsiz falan çıkıyormuş. Nadir seviyesinde yüksek 3 rastgele kart. Bak bu joy parayla olduğu için bayağı bir iyi. Bu neymiş? 30'lu paket yuh. Normal, nadir, eşsiz arasında. Yani bundan bir tane eşsiz tutturabilirsiniz. İki tane tutturursanız efsane alırsınız. Efsane her elde alınmıyor. Burada kart paketleri var böyle. Yani hani şundan alabilirsiniz falan. Bir de her gün girme ödülü var. Ben aldım onu. O yüzden gösteremeyeceğim. Bu bedava çip olayı nedir? Olamaz, iflas ettin, çip dolumuna ne dersin? Hayır. Anlamadım tam. 40 milyon verince çip mi yüklüyorsun? Neyse. Şimdi burada takım maçı ve bireysel maç var. Takım maçı arkadaşlar, iki takımlar oluşturuyorsunuz. İki kişi. Tekli maçsa tekli, böyle herkes tek. Tekli maç başlatacağım. Gördüğünüz gibi uzay haritası var. Bir de dünya. Dünyada oynayacağız. Siz uzayda oynayabilirsiniz. Buradan oyuncu bekleyeceğiz. En az bir kişi gelmeli odaya. Yani kendinizi saymazsanız tabi. Bonus başlangıç. Shift yazar. Bunlar neyle? Joy para mı? Aynen, bunlar joy para. Joy para da parayla alınan bir şeydir arkadaşlar. Bir kere oynayacağım. Neden mi? Çünkü çok uzun sürüyor bazen. Kimse gelmiyor. Bir odaya girelim ya. Gelmez böyle, gördüğün dolu dolu dolu. Ha, tek bir maç başlattık yani. Bakın böyle uzay var burada işte. Ben şimdilik dünya oynayacağım. Bekleyelim derken masaj. Masaj diyelim. Yani kimse gelmiyor. Gelse güzel olacak. Video şeye gidiyor yani, boş. Yani.
Bu benim. Bu benim tekli maç. 11 zafer 5 yenilgi. Takım maçı rekoru 2 zafer 0 yenilgi. Hatır zaferi 1, üçlü zafer 3, turist zaferi 1. Ha da 28 falan. Ben bronza gidiyorum. Bronza daha çok oluyorlar. Gümüş boş. Oha. 25 kişi var lan burada. Boş odalar, odalar sırada. Abi burası da dolu ya. Hepsi dolu herhalde. Bunu da aşağıya alamıyoruz. Gümüş 22 kişi. Hani lan 22 kişi? Takım maçı var, bireysel maç var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun yok şu anda. Resmen kimse girmiyor. Aha, oha. Efsanevi kart lan o. Bakın burada seçiyorsunuz. İlk kim başlayacak? Abi yenildik ya. Adamda efsanevi kart var bak. Bu efsanevi kartların herhalde bu abi güçlü olması gerekiyor. Abi yapma be. Issız ada arkadaşlar, yani hapis çift zar. Zarlar güzelmiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şansımız çok kötü. Buraya düştük. 3 tur çıkamıyorsunuz ama kaçtık. Ama parayla falan kaçabiliyorsunuz. Abi ya şehrim yok ya. Ah, çift atmışız. Çift attığınız zaman böyle arsa falan alıyoruz böyle. Burada paramız var. 4 milyon paramız var. 5 milyonla başlıyoruz oyuna. Amacımız arsa alıp güçlendirmek falan. Böyle. Buradan geçince işte şehir simgesi olayı. Arkadaşlar adam sizin şehrinizi satın alabilir tabi. Şehir simgesi yoksa. Yalnız ben yenilirim, kazanma durumum yok. Hani karakteri çıkardıysa iyi de oynuyordur herhalde. Bakın şu an binayı da alabiliyorum. Çift geldi. Aslında ben ıssız adaya düşmesem çok güzel olurdu. Benim bölgeme geldi mi? Yok. Çift zar havayı aldı. Şans kartı. Şans. Hadi. Bölge satın alınıyor. Pekin'e bir şey kurdu. Ben Kahire'yi de alıyorum. Kahire. Vallahi elimizden geldiği kadar alacağız. İleride adamı. Yazı tura çıktı. Yazı dedi. Abi tutturdu. Bak oynamam ben. Ben olsam. Oynamadı. Oh.
Alalım böyle geçtiğimiz her yer. Bu şey böyle bayrak dikiyoruz. Tam önüme düştü. Oyun böyle arkadaşlar. Hani gerçekten çok güzel. Böyle kapışabiliyorsunuz. Takım oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlar şu an oyun yeni başladığı için oteller falan daha kurulmadı. En pahalı yer New York gibi lan. En çok para. Bir de buraya basarsak 1 milyon olur. Yok, 9000 ile çarpıyor. Çarpı 2 öderse. Ha, New York bayağı bir para ediyor lan. Bir de binalar diksen bayağı bir para eder New York. Aha, turistik yeri de alalım. Yeah. Bütün arkadaşlar şöyle bir şey var. Unuttum söylemeyi, özür dilerim. Oyunda aynı renkleri toplarsanız mesela mavi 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 hepsi bütün mavileri siz alırsanız mesela üçlü renkli zafer falan oluyor. Oha ya. Bağış etkinliği. Kime bağışladım, ona mı bana mı? Benim bölgeme geldi. Orayı satın alıp bina koyabilir. Kira ödedi. Ve şehri devraldı ve bana para ödedi. Arkadaşlar müthiş bir taktiğim var. Bakın bunu buraya koydu ya. Biz buraya geldiğimiz zaman burayı şey yapıp hani ne diyeyim, devre alıp arkadaşlar buraya şehir simgesi kuruyorsunuz. Ve adam boşu boşuna şu oteli kurmuş oluyor ve şehir simgesine bayağı bir para şey. Bir de İstanbul'a arkadaşlar bayağı bir para götürüyor. Ondan sonra Paris götürüyor, Londra. Şimdi şehre salgın yaparak kirası göremiyorum şunu. 75 bin, 1 milyon. Oha, Lizbon. Lizbon bayağı bir şey. Abi adam şehir simgesini kurmak üzere. Tabi. Bana kira ödüyor ama fazla, onun için fazla bir şey değil. Ama şu an ben parada bayağı bir çakmışım. Çünkü o benden fazla para harcadı. 7. Tabii. Arkadaşlar şu an arkamda Osaka var ya. O çok değersiz bir yer. Ama alın. Şehir simgesi kuruyorsunuz arkadaşlar. Çok az para. Abi onun kirasına mı düştük? Devralalım. Vallahi biz de parayı harcadık böyle. 1 milyon falan kaldı benim de. Dünya turu başlangıç nereye gitti o? Abi benim Roma'ya geldi lan, kesin oraya alacak bak. Yoksa boşu boşuna gelmez. Hem kira ödedi hem de bana borç, o parası çok az. Ben buraya gelirsem dünya seyahati. Beyler bakın ne yapacağım, izleyin. Beyler şehir simgesi kuracağım şimdi. İzleyin, kötü bir taktik yapacağım.
Ya şu New York'a kurayım lan, ne Roma'sı abi. Yok, Roma'ya kurarsam şöyle dönerim, tur atlarım da kira demiş olurum. Aynen New York'a kurayım ben. Hemen o ya, bir de başlangıçtan geçsek var ya. Böyle çat. İşte bu. Özgürlük heykelini diktik. Bu ne? Kum fırtınası. Ha, buraya saldırdı. Para düşüyordu herhalde. Şehir simgesini asla şey yapamaz. Yıkamaz. Seçtiğiniz binayı inşa edin ve ben ikinci şehir simgesini alıyorum o zaman. Yani hemen of, güzel. Güzel güzel, çok güzel. Kendi bölgesine geldi. Şehir festivali olan yere gidin de aman spor festivali. Burada da ben festival kurmuştum. Parası bitmiş neredeyse. Parası çok az. Ha, ben bu oyunda da hep şansa kazanıyorum ha. Şu oyunu. Yani benim param şu 11 lira falan vardı bak, 11. 468K. 2 milyon K falan, 11 lira bakın. 11 lira. Normal Türk lirası. O kadar vardı yani, oyunu çevirdim yani. İki tane mini şehir simgem vardı aga. Lan, ya ben niye agalı magalı konuşuyorum böyle? Hadi be. Neyse, bana para veriyor. Şimdi parayla kaçabiliriz. Çift zar tutturarak ben parayı yatırırım, kaçarım abi. Yani çift zar tutmayabiliyor. O para yeriz biz bundan, değil mi? Aynen. Para yer bu. Para yememem. Eğer buraya gelirse bittim ben. Of, son anda kurtardım ha. Buraya gelseydi arkadaşlar burayı satın alırdı ve ama bana o kadar parayı ödeyemezdi ama o da şehir simgesi kurdu. Buraya gitmemem lazım. 3 milyon mu? Oha. Madrid'i de alalım diyeceğim. Aha, para gitti lan. Abi param bitti lan, ne yapacağım ben? Borç mu? Borç mu? Abi orayı da kurdu. Adam oyunu çevirdi. New York. Ne yapacağız oğlum biz burada? Kara delik de açamıyoruz. Abi hayır. Ödeyemez, ödeyemez, ödeyemez. Kendi bölgesini satacaktı. Kredi talep etti. Oh. Son anda kurtardım çünkü orayı da şehir simgesi yapabilirdi. Ve çok iyi param oldu. Tura diyelim. Gördüğünüz gibi parayı kurtardık. Dur diyeceğim. İkinci oyunda tutturamazsınız. Para vermiyor.
Güzel, çok güzel oldu. 2 milyonumuz oldu. Böyle işte oyun. Madrid'e geldi. Gene para ödemek zorunda. Şehir satacak bu sefer, öyle ödeyecek. Gördüğünüz gibi en ufak şehir bile yani adamı iflas ettirebilir. İflas edebilir yani isterse, iflas talebi derse. Hani nereyi sattı? Toronto'yu sattı ve bana çok güzel bir para çıktı buradan. Yeah. Biraz Osaka'yı satın almak istemiyorum. Boşuna almış oluyorum. Gibi de alacağım ya ben. Şöyle de şehir simgesi kurarsak güzel olur. Parası olmadığı için şehir falan kuramıyor. Yazık. 1 milyon gitti ama olsun. Evet, gördüğünüz gibi ben bütün mavileri tamamladım ve iki kat daha mavi, gördüğünüz gibi mavilerin kirası iki kat daha artıyor. Ve yeşillerde de yaparsanız orada da falan öyle iki kat falan oluyor. Festivali aldı. Parayı nereden çıkardı ben görmedim. Şöyle 1 milyon. Bizim para gene azaldı ama festival şehrini aldık. Orayı da satın aldı. Parayı kurtarmış bu. Şuraya gitmeyelim de. Of, onun bölgesi. Aynen, çıkardı o parayı oradan. Nereye? Oo. Oh, ver parayı. Gördüğünüz gibi oha, kaç tane kırmızı var lan. Oha bak şurası full ve iflas etti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. At zarını kur sehrini böyle bir oyun. Bir saniye. Çıkalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu bitirmeyeceğim. Bir dakika, günlük ödüllere bakalım. Ödül veriyor her gün girince diye biliyorum. Hediyelerim yok. Bingo ne la? Bir de bingo'ya bakalım. Bomboş lan. Bunlar neyse artık. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu burada bitiriyorum. Abone olmayı unutmayın ve yorum atın arkadaşlar. Serisini çekebilirim ama çekmeyi düşünmüyorum. Neden? Çok uzun. Gördüğünüz gibi bazen çok uzun sürüyor. O yüzden arkadaşlar yani yorumlarda ne yazarsanız o. Videoyu burada bitiriyorum.